Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoyu geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son günlerde yaptığı hacimlerle dikkat çeken bir şirketten bahsetmek istiyorum. Cumartesi günkü videomuzda çıkmıştı bu şirket ve ortalama hacimlerini, yani hem geçen sene hem pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günü ortalama BIST hacimlerinin üzerinde kalan ve BIST 100 endeksinde bile yer almayan bir şirketti bu. Ve bu şirketimizde gerçekten de son bilançosu inanılmaz. Özellikle net kar anlamında inanılmaz bir bilanço açıklamıştı. Evet, şimdi bu şirketimizin ne olduğunu hemen söyleyelim. Sizleri daha fazla bekletmeyelim. Şirketimizin adı arkadaşlar, bugün inceleyeceğimiz şirketimizin adı Halk Gayrimenkul. Öncelikle Halk Gayrimenkul'ün grafiğini açalım ve burada bir kenarda kalsın. Bunu neden seçtiğimi daha sonra tekrardan söyleyeceğim. Şimdi öncelikle Halk Gayrimenkul'ün genel olarak şöyle finansallarına bakmak istiyorum. Satışlara baktığımız zaman 22 milyondan 44 milyona çıkmış çeyreksel anlamda gayet güzel bir yüzdelik artış var. Ama 4 senelik baktığımız zamansa bakın 290 milyondan 120 milyona da düştüğünü görüyoruz. Yani burada senelik anlamda büyüme yok. Bu anlamda kötü ama son bilançoda böyle bir artış var, bunu da söyleyelim. Şimdi FAVÖK'e baktığımız zamansa bakın FAVÖK 10 milyondan 28 milyona çıkmış. Çeyreksel anlamda gayet güzel bir artış var. Ve FAVÖK yıllık bazlı bakarsak da bakın 93 milyondan 73 milyona gerilemiş. Yani burada satış ve FAVÖK anlamında 4 seneden beri gerilemeler mevcut. Evet, ama son bilançoların çeyreksel bazlı baktığımız zaman iyi olduğunu söylemek gerekir. Şimdi net kâra baktığımız zamansa burada çeyreksel anlamda inanılmaz bir artış var. Şimdi baktığımız zaman geçen sene ikinci çeyrekte 9.3 milyon olan net karımız bu sene 3.2 milyar TL gelmiş durumda. İnanılmaz bir artış bu. Ve baktığımız zamansa bakın net kar büyüme oranı %34.324, inanılmaz bir net kar büyüme oranı var. Bu anlamda yani net kar anlamında inanılmaz bir bilanço gelmiş.
Net karı yıllık bazda bakarsak da 4 seneden beri 286 milyondan 3.62 milyar TL'de arttırdığını söyleyebiliriz. Yani son bilanço öncesinde de 419'a artmış. Aslında çok iyi bir artış yokmuş ama son bilançoda inanılmaz bir patlama olmuş. Şimdi net borca bakarsak da 684'ten 419'a inmiş, gayet güzel. İşletme sermayemiz ne yazık ki negatif olmuş. Bu anlamda oldukça kötü olduğunu söyleyelim. Nakit anlamında şirkette sıkıntılar oluşabilir. Öz kaynağa baktığımız zamansa 3.8 milyar TL'den 7 milyar TL'ye çıktığını görüyoruz. Ve şöyle FinTables'tan açarsak daha mantıklı olacaktır. FinTables'ı açalım. Burada yani bu gayrimenkul şirketlerinde öz kaynak artışlarının ana sebebi duran varlıklar oluyor. Ve bu duran varlıklar da tabii ki de şirketin elinde tuttuğu gayrimenkuller. Baktığımız zaman bakın duran varlıkların da 4,5 milyar TL'den 8,5 milyar TL'ye geldiğini de görebiliyoruz. Zaten birazdan faaliyet raporunda da buna bakacağız. Sadece bir çeyrekte inanılmaz bir duran varlık artışı olmuş. Evet, şimdi burada duran varlıkların arttığını söyledik. Aktiflerimizde bakın 5.3 milyar TL'den 9.2 milyar TL'ye artmış. Yani yine yükümlülüklerde de ciddi bir artış olduğunu da söylemek gerekir. Çarpanlarımızdan hisse başı karına baktığımız zaman hisse başı karımız çok yüksek kar gelmesine rağmen 2'de kalmış. Yani bu da muhtemelen ödenmiş sermayesinin yüksek olmasına kaynaklı olarak. Evet bakın ödenmiş sermayemiz 1.57 milyar TL, bu anlamda oldukça yüksek olduğunu da söylemek gerekir. Hisse başı karımız da 2.31 yıllık bazda, yani sermaye üstü karlılık var, bu anlamda sıkıntı yok, gayet güzel. Şimdi bunu bir kenara kapatalım. Şimdi baktığımız zaman burada daha doğrusu faaliyet raporundan şuna bakmak istiyorum. Burada günlük yabancı oranları tablosu var ve burada bakın son gün itibariyle halk gayrimenkulde %6 olan yabancı oranının %6.95 olduğunu da söylemek istiyorum. Yani yabancıların da bu şirkete ilgi duyduğunu söylemek gerekiyor ve bu şirkette gerçekten de son bir haftadan beri inanılmaz bir hacim artışının da olduğunu söylemek istiyorum. Gerçekten de yatırımcıların da dikkatini çekmeye başlıyor, yabancıların da dikkatini çekmeye başlamış. Evet, bunu da kapatalım. Bunu gösterdikten sonra şimdi burada öncelikle imtiyazlı payı olup olmadığına bakalım. Tabii ki şirketlerde imtiyazlı pay olmasını çok fazla istemeyiz. Baktığımız zaman A grubu imtiyazlıymış. Aday gösterme imtiyazları varmış. Aslında çok da önemli bir imtiyaz değil bu. Bazılarında kârda imtiyaz oluyor. O sıkıntı oluyor. Şimdi baktığımız zaman şöyle A grubu paylarına mesela Halk Bankası'nın A grubu payı %1.58, halk yatırımı var %0.04 ve 0.01'den daha düşük. Yani totalde %1.6'lık bir imtiyazı var. Bu oldukça düşük bir oran. Yani burada hiçbir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Bir de bu şirkette 2000 yani devam eden projeleri var. Ona da bakalım. Devam eden projeler dediğimiz zaman bakın burada İstanbul Finans Merkezi projesi var Halk Gayrimenkul'ün ve bu projenin Eylül 2022'de tamamlanması planlanıyor. Gerçekten de önemli bir proje olduğunu söyleyelim. Yani özellikle böyle ofis yani finans merkezi projelerinde ciddi sıçramalar yapabiliyor şirketler. İş Gayrimenkul de yine bir finans merkezi yapmıştı ve daha sonrasında inanılmaz bir patlama da görmüştük İş Gayrimenkul şirketinde. Bir tane daha burada bakın projesi var. O da Evora İzmir projesi. Bunun ne zaman biteceği belli değil. Ama bu da yine oldukça büyük bir proje. Yani arsa büyüklüğü 47.000 metrekare. Bu da 425.000 metrekare. Yani gerçi bu finans merkezi projesinin çok daha büyük bir proje olduğunu ve finans merkezi yani olması da ayrıca bir önem taşıyor. Şimdi sektörel bazlı bakmak istiyorum. Halk gayrimenkule baktığımız zaman burada ödenmiş sermayemiz oldukça yüksek. Piyasa değerimiz çok fazla yüksek değil aslında. 6 milyar TL. Halka açıklık oranımız oldukça güzel %21. Kaldıraç oranımız %24. Yine gayet güzel. Net borç bölü öz kaynaklarda yine hiçbir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. 0.06. Aktif karlılığımız %39. Sektör ortalamasının iki katı neredeyse, gayet güzel. Öz sermaye karlılığımız %51. Sektör ortalamasının yine oldukça üzerinde olduğunu görebiliyoruz. FK'mız 1.65, PDDD'miz 0.85. Bu anlamda şirket sektörüne göre oldukça ucuz duruyor. FD FAVÖK ve piyasa değeri bölü satışa baktığımız zamansa bu anlamda da inanılmaz bir pahalılık söz konusu, bunu da söyleyelim. Net borç bölü FAVÖK olarak yine çok iyi durmuyor. PEG rasyosuna baktığımız zamansa 0.03, tabi bunda son gelen bilançonun da büyük bir etkisi var. Ama PEG rasyosuna baktığımız zaman 4 seneden beri hala doğru düzgün fiyatlanmadığını da söyleyebiliriz. Yani genel anlamda sektörüne göre kötü çarpanları olmasına rağmen genel anlamda iyi kaldığını söyleyebiliriz gayrimenkul sektörüne göre. Şöyle tarihsel bazı çarpanlarına da bakalım. Son bilançoda bakın FK'mız 0.91'miş. Şu an tabi artmış vaziyette. Son bilançoya göre FK'mız bakın ortalama FK'ya göre oldukça ucuz duruyor. Ortalama dediğimizde 4 senelik çarpan ortalaması. PDDD'ye baktığımız zaman yine ucuz durumda duruyor. Gerçi şu anki PDDD'miz 0.85'e çıkmış durumda. Yani pahalı duruma gelmiş durumda. Bunu da söyleyelim. FD FAVÖK olarak bakın oldu, yine tarihsel çarpanlarına göre pahalı duruyor. FD bölü satışlara baktığımız zaman da yine pahalı kaldığını söyleyebiliriz. Yani tarihsel çarpanlarına baktığımız zaman pahalı kaldığını söyleyelim. FK'ya sadece ucuz kalmış FK anlamında 4.84'lük bir ortalama var. Şu anki FK'mız 1.65, yani neredeyse 3'te 1 oranında bir ucuzluk söz konusu.
Yani genel anlamda tarihsel anlamda çok iyi verileri yok. Bunu da söyleyelim ama genel anlamda kötü bir şirkette olmadığını düşünüyorum ve bu tamamlanacak olan finans merkezi projesiyle de gerçekten de ciddi sıçramalarda yapabileceğini düşünüyorum. Özellikle 13 Eylül'de açıklanacak paketin, yani yarın açıklanacak olan bu gayrimenkul paketinden sonra da gayrimenkul sektöründe zaten bir hareketlenme vardı. Bu hareketlenmenin de devam edebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi bir de Halk gayrimenkul için şöyle kabataslak bir hedef fiyat belirlemek istiyorum ben. Burada öncelikle şirketimizin bakın portföy değerine bakmak istiyorum. Portföy değerine baktığımız zaman şöyle bakalım, portföy değerine baktığımız zaman bakın toplam portföy burada 8.6 milyar TL olduğunu görüyoruz. Portföy değerini bakın burada gayrimenkullerin değerlendirilmiş fiyatları bulunuyor. Yani gerçeğe uygun değeri baktığımız zaman 8.59 milyar TL, yani kabataslak 8.6 milyar TL diyelim biz buna. Ve şu anki halk gayrimenkulün piyasa değerine baktığımız zamansa burada 5.9 milyar TL olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle hesap makinemizi açalım. Şöyle 8.6 diyelim, böyle diyelim 5.9. Yani bu işlemi yaptığımız zaman ne kadar iskontolu olduğunu göreceğiz. Baktığımız zamansa burada %45 iskontolu olduğunu görüyoruz. 3.79 şu anki fiyatımız. Yani hatta 3.78'e inmiş durumda. Yani %45 çarpı diyelim 3.78 ya da 79, çok fazla sonuç değişmeyecektir. Baktığımız zaman 5,5 lira halk gayrimenkulün eder fiyatında olması gerekiyordu ama şu anda 3.78'de olduğunu görebiliyoruz. Evet, temel olarak böyle bir hedef fiyatını çıkarabiliriz. Yani 5.50, 5.51 de olabilir. Şöyle bir de teknik olarak durumuna bakalım. Şimdi halk gayrimenkulün öncelikle yaptığım çalışmasını açmak istiyorum. Böyle baktığımız zaman bakın 2020'de 3.69'luk bir zirvesi varmış ve bunu da geçen hafta itibariyle yukarıya doğru kırdığını da görebiliyoruz. Ve bu haftada bir nevi aslında bir teyit almaya çalışıyor. Yani şu anki fiyatımız 3.79'da 3.76'ya kadar bugün gerilemeler gerçekleşmiş. Yani aşağı yukarı 3.69'a gelip teyit almaya çalıştığını görüyoruz hareket olarak da. Ve burada aslında bir nevi çanak formasyonu da oluştuğunu görüyoruz. Ve bu çanağı yukarı doğru kırdığından dolayı çanak hedefimizde bakın burada 5.89. Yani zaten bizim hesap makinemiziyle temel olarak hedeflediğimiz fiyat bakın 5.50 idi. Şu anki çanak hedefimizde 5.89. Yani temel anlamda 5.89 ve 5.50 aşağı yukarı aynı olduğundan dolayı buraların hedefe gidebileceğini, yani buraları hedef fiyat olarak göstermekte ben bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Ve şu anki fiyata göre de Yaklaşık olarak şöyle baktığımız zaman yani %55'lik %56'lık bir potansiyeli de olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Cumartesi günkü videodan sonra gerçekten Halk Gayrimenkul de benim dikkatimi çeken şirketlerden bir tanesi oldu. Bu şekilde bir çalışma yapmak istedim. Tabii ki siz de kendi çalışmanızı yapın, kendi analizinizi yapın, kendi süzgecinizden geçirmediğiniz hisseyi de yatırım yapmayın. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.